Ya çok güzel. Ee, bu artık ülkede giderek azalan bir durum. Tiyatro festivalleri biliyorsunuz çok azalmaya başladı. Ee, Alanya'nın bu konuda bu istikrarı hepimizi coşturdu ve kendimi bir anda burada buldum. Sağ olsun festival komitesi arkadaşların davetiyle geldim. Çok mutluyum. Harika ekipler var. Birazdan kortejimiz olacak. Ee, açılışı yapıyoruz, başlatıyoruz. Umarım herkes çok keyif alır. Ee, yaşasın tiyatro diyorum.
Festival üç gün sürecek. Sizin de programlarınız olacak galiba.
Evet. Evet, ben e, hem konuk olacağım, hem atölye hem söyleşi olacak. E, onlara katılacağım ama onun dışında e, harika bir kamp alanı yapmışlar. Bir sanat kamp alanı gibi. Gerçekten e, festival komitesini özellikle, özellikle tebrik ediyorum. Çok iyi bir yerleşke oluşturmuşlar. Biz aslında sabah uyandığımız andan gece yatacağımız ana kadar e, bütün gençlerle beraberiz, iç içeyiz. E, onlarla yiyoruz, onlarla eğleniyoruz, şarkılar söylüyoruz, tiyatro konuşuyoruz, sanat konuşuyoruz, hayat konuşuyoruz. E, inanılmaz bir ruh tatmini yaşıyorum aslında. E, çok keyifli, üç gün sürecek. E, son gün kapanışa kalamayacağım İstanbul'daki iş durumundan dolayı ama iki gün buradayım.
Alanya'da bundan sonra sizlerle ilgili bir proje kafanızda.
Çok sevinirim. Yani ben zaten e, Çetin Bey de beraber çalıştığım Alanyalı bir organizatörüm. Ee, onun sayesinde ben zaten Alanya'ya sürekli turneye geliyorum. Ee, ama umarım yakında buranın şehir tiyatrosu da tam yapılandığında, özel tiyatrolar da tam yapılandığında biz böyle onları seyretmeye gelelim. Artık oynamaya değil, e, biz onları seyretmeye gelelim.
Çok teşekkür.
Valla Alanya'da böyle bir şey olması Alanya için de şans, tiyatro için de bir şans. Ee, bunun için de öncelikle M M T Grup, Tunç Grup'a çok teşekkür ediyoruz böyle bir destekten dolayı. Ee, burada gördüğünüz gibi genç arkadaşların buluştuğu bir etkinlik bu. O bildiğimiz profesyonel oyunculardan daha çok Anadolu'daki yerel tiyatroların bir buluşması ve bu Türkiye'de bir neredeyse ilk gibi. Yani bu Alanya için büyük bir şans. Bunu devam ettirip bütün bölgeler, bölgesel tiyatroların Alanya'da olağanüstü bir e, festivale dönüşebilir bu. beş on kişiyken birden yirmiye uluslararasına dönüşebilir. Alanya'nın böyle bir potansiyeli de var. Ama Alanya'daki bu kültüre, sanata daha çok destek vermeleri lazım. Burası turizm bölgesi. Sadece turizmle olmaz. Niye bizim bakanlığımızın ismi kültür ve turizm? Kültüre ve turizme birlikte ağırlık verilirse o zaman Alanya'mız çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, çok keyifli, çok mutluyum, çok güzel ağırlanıyoruz. Benim dileğim bunun çok daha büyüyerek devam etmesi. Biz de elimizden gelen bütün katkıları vereceğiz.
İnşallah. Üç gün buradasınız.
Buradayım, buradayım.
Programlarınız var.
Var, evet, söyleşilerimiz var. Her zaman bekleriz. Ee, arkadaşlarla atölyelerimiz olacak. Onları tanıyacağız. Biz onlardan öğreneceğiz. Onlar bizlerden öğrenecek. Düşünsene, bütün Türkiye'nin ayrı ayrı bölgelerinden bir buluşma yani. Herkesin bir başka e, dinamiği var. O dinamikler birleşiyor, Alanya'da birleşiyor. Bunu büyütelim. Sizler de basın olarak çok büyük desteğiniz zaten var. Bundan sonra da olmaya devam etsin. Onu büyütelim çünkü e, burası zaten Alanya dünya tarafından tanınan bir yer. Neden bu bir uluslararası festivale dönüşmesin?
Ee, Üçüncü M M T Tunç Grup e, Alanya Tiyatro Festivali'ndesiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, mesleğimle ilgili harika şeyler oluyor bu ülkede. İşte bütün bu e, ekonomik krize, her şeye rağmen güzel şeylerin de yapıldığı zaman insan çok mutlu oluyor. O yüzden çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Burada harika insanlarla tanışıyorum. Harika tiyatro gruplarıyla tanışıyorum. Gencecik insanlarla. Çok mutluyum gerçekten. İyi ki yapılıyor bu festival. İnşallah da sonsuza dek hep yapılır.
İnşallah. Üç gün boyunca bir tiyatro festivali Alanya Tiyatro'ya doyacak.
Evet.
E, bu konuyla alakalı sizin de e, programlarınız var galiba.
Benim bir atölyem var. Katılan genç gruplarla bir e, atölye çalışması yapacağız. E, bizim e, Umut'un oyunu var. E, Bülent Emrah Parlak'ın oyunu var. E, gene bir Ordu'dan gelen Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun Rumuz Goncagül oyunu var. Hepsi harika oyunlar. Samsun'dan gelen arkadaşlar var. Böyle hani İstanbul olmadığı için sanki böyle hani yarı amatör bir oyun gibi algılanmasın. Hepsi birbirinden güzel oyunlar.
İnşallah Alanyalı da çok sahip çıkacak bu festivale. Ne bileyim ben, otuz yıl sonra bir daha geliriz inşallah.
Her yıl bekleriz hocam.
Her yılda gelirim, seve seve gelirim çünkü ben Alanya'yı çok seviyorum. Burada arkadaşlarım var, Çetin var bizim yıllardır birlikte çalıştığımız organizatörümüz. İşte çocuklar var, Hilmi Beyler, ötekiler. Ee, mutluyum ben Alanya'ya sık sık da geliyorum zaten.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sanıyorum bu yıl üçüncüsü düzenleniyor e, Alanya Tiyatro Festivali'nin. E, Alanya e, gerçekten e, geçmişten sergilediği e, oyunlar, gerek e, belediye tiyatro ekibimizin gerekse diğer tiyatro ekiplerinin baktığımızda sanata e, ve tiyatroya e, önem veren bir şehir. Bugün burada toplanan sanatseverlere de baktığımızda bunu bir kez daha görüyoruz. Burada bu değerli hazirunun toplanmasına öncülük eden, emek veren herkese teşekkür ediyoruz. Alanya Belediyesi olarak biz özellikle tiyatro ve sanat için seçimden önce de Osman Tarık Özçelik Başkanımızın verdiği vaatlere baktığımızda o vaatleri gerçekleştireceğiz ve büyük bir kültür alanı, kültür donatı alanı oluşturmak için beş yıllık süreçte elimizden geleni yapacağız. Taşın altına elimizi koyacağız. Bu da bizim sanata ve sanatsevere verdiğimiz değeri gösterecek. Ben bir kez daha herkese teşekkür ediyorum. Umarım bu bu ilgiyi, tiyatro severliği, sanatı her geçen yıl büyüterek devam ettiririz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet Abdülkadir Bey, üçüncü M M T Tunç Grup Alanya Tiyatro Festivali'nin kortej hazırlığı var. Neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla Mustafa Bey, öncelikle yine siz değerli basınına canı gönülden teşekkür ediyorum. Yine burada da bizi yalnız bırakmadığınız için. Bazı e, olaylar vardır biliyorsunuz ki yani kelimelerle anlatamazsınız. Şu güzelliği kendiniz görüyorsunuz. Şuna bir baksanıza. Şu gergin ve sıkıntılı ortamında, ortamda, kriz ortamında, Alanya'nın şu sıcağında yüzlerce kişi toplanmış. Daha bu yürüyüş korteji bir de festival alanına gittiğimizde göreceksiniz. Tabii ki çok mutluyuz. Bir yandan gururluyuz. Halkımıza böyle güzel bir e, festival yaşattığımız için mutluyuz. Ekibimiz her zaman olduğu gibi gördüğünüz gibi arkamda, sağımda, solumda mükemmel bir şekilde destekliyor. Halkımız destekleyecek. Üç gün boyunca İnşallah bütün Alanya'da yaşayan herkesi, yerli yabancı, ırk ayrımı yapmadan herkese güzel bir sunum yapacak bir festival göreceksiniz. Ben çok mutluyum. Ee, sizi tekrar burada görmekten onur duyuyorum. İnşallah artık devamını beraber yaşayacağız. Nasıl hocam? Sağ olun, rica ederim.
Öncelikli olarak Kadir Bey'e ve tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederiz. Yani Alanya'mızın böyle kültürel e, faaliyetlere ihtiyacı var. Çok da güzel bir oluşum olmuş. İnsanlar da bir arada.
İyi eğlenceler. Ne diyecek başka bir şey yok.
Şimdi festivalimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınızda festival komitesinden Özlem Pamuk'u sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir konuşmaydı, ben daha fazla uzatmayacağım. Ee, çok güzel bir şeyin hayalini kurduk, ee, başardık, başarmaya devam ediyoruz. Üç yıldır üstüne koyarak ilerliyoruz. Umuyorum daha da ileriye gidecek. Abdülkadir Bey bize bu konuda çok destek oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ayrıca. Üç yıldır bölgenin ve hatta e, Antalya'daki tek olan bu tiyatro festivalinin kurucuları ve yapıcıları olarak yüzlerce e, tiyatro ekibiyle tanıştık. Binlerce seyirciyle buluştuk. Umuyorum bu böyle devam eder. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Tüm oyunlara herkesi bekliyoruz. İyi seyirler.
Ve şimdi festivalimizin ana sponsoru M M T Tunç Grup Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Tunç'u plaketleri almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Evet, şu ön tarafı bir açalım ya.
Buraya çıkınca ben hep zaman söylüyorum, mikrofon farklı bir şeydir, sahne çok farklı bir şeydir. Öncelikle çok değerli oyuncu konuklarımız, atölye ekipleri, bayanlar, baylar, baylar, bütün çocuklar hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz. Herkes Sahnede ekibinin e, geçen sene ve bundan önceki sene Özlem Hanım'ın da belirttiği gibi gerçekten M M T Tunç Grup'la beraber üstüne katarak ilerlemeye tam gaz devam ediyorlar. Biz de her zaman geçen sene olduğu gibi bu senede hepinizin huzurunda Herkes Sahnede platformuna onlar bu işi devam etmi-, ettiği sürece biz de M M T Tunç Grup olarak her sene bu olaya talip olmaya devam edeceğiz. İnşallah, inşallah önümüzdeki dönemlerde artık biraz daha e, Özlem Hanım'ın dediği gibi üzerine katarak ve international bir yapıya ya da ülkenin bütün her tarafına yayılacak şekilde, ki bunun için birkaç altyapı yaptık sağ olsun. E, bugün aramızda ulusal basın da var, bilginiz olsun. Başlangıç ve bitiş tabii tabii bu da bir bizim sürprizimiz olsun. Türkiye'nin genelinde çıkacak bir e, festival. E, tekrardan Özlem Hanım'ın dediği gibi hoş geldiniz, sefalar getiriniz. İnşallah mükemmel bir üç gün yaşatırız size. Sağ olun, var olun.
Sırada festivalimizin onur konukları var. Pek kıymetli tiyatro sanatçılarınızı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Galip Erdal, Bahtiyar Engin, Umut Oğuz. Alkışlarımız susmasın efendim. İlknur Güneş, Aslı Melisa Uzun, Hakan Karsak, Yaşar Gündem. İşte festivalimizin onur konukları, değerli sanatçılarımıza kocaman bir alkış lütfen.
Bahsettiğimiz M M T Tunç Grup bu aile. Tabii bunun dışında da olanlar var. Kıbrıs ekibimiz var. Daha değişik bölgede, bölgelerde e, uğraşan veya şube görevi gören ekiplerimiz de var. Şu anda Alanya'da bile olup başka yerlerde çalışan arkadaşlarımız da var. Sizlere zahmet, siz de bu e, mükemmel ekibe bir alkış yaparsanız çok sevinirim. İşin özü oyun hazırlanırken bunu bu şekilde değerlendirmek istedik. Hem kendimizi de size tanıtmak istedik. Ee, hem de e, en azından gelecek dönemlerde bize bir motive olsun diye bizim de hani bu işe aşkla bakmamız için tabii sizin e, güzel alkışlarınızla olmasını istedik. M M T Tunç Grup el ele tutuşun bir. Bu arada biz çok güzel oyun yaparız ha. Bir elleri havaya kaldırın. Sonra da gelin selamlayın. Milleti selamlayın. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Üç gün boyunca beraberiz inşallah.